Amerika'nın Sesi'nin Washington stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Selin Süer Ünlü. Washington yönetimini son dönemde en zor durumda bırakan konulardan biri Amerika Ulusal Güvenlik Dairesi N S A'nin adının sıkça anılmasına yol açan dinleme skandalıydı. Bu konudaki endişelerini dile getiren en son isimlerden biri de Amerika Ulusal İstihbarat Dairesi Başkanı James Clapper oldu. Clapper, Senato'daki bir oturumda Amerika'nın terör tehditleriyle bu kadar karşı karşıya olduğu bir başka dönem daha olmadığını, bilgileri sızdıran eski N S A çalışanı Edward Snowden'ın Amerikan tarihinin en çok zarara yol açan istihbarat hırsızlığını yaptığını savundu. Amerika'nın Sesi'nden Brian Allen'ın haberi.
Ulusal İstihbarat Dairesi Başkanı James Clapper, Senato İstihbarat Komisyonu'ndaki oturumda verdiği ifadede Edward Snowden'ın sızdırdığı bilgilerin ulusal güvenlik çalışmalarına büyük zarar verdiğini söyledi.
Şimdi teröristler ve diğer düşmanlarımız istihbarat kaynaklarımızı, yöntemlerimizi, bilgi ve becerilerimizi oturup inceleyecek, hakkımızda elde edecekleri bilgiler işimizi çok daha zorlaştıracak.
Terrorists and other adversaries of this country are going to school on U S intelligence sources, methods, and tradecraft. The insights that they are gaining are making our job much, much harder.
Amerikan tarihinin en büyük ve en çok hasara yol açan istihbarat hırsızlığının yapıldığını söyleyen Clapper, Snowden'dan henüz yayınlanmamış belgeleri iade etmesini istedi.
Continue. Snowden claims that he's won and that his mission is accomplished.
Snowden misyonunu tamamladığını, kazanan tarafın kendisi olduğunu iddia ediyor. O zaman Snowden'a ve işbirlikçilerine sesleniyorum ve Amerika'nın güvenliğine daha fazla zarar vermemeleri için çaldıkları ancak henüz yayınlamadıkları belgeleri geri vermelerini istiyorum.
If that is so, I call on him and his accomplices to facilitate the return of remaining stolen documents that have not yet been disclosed to prevent even more damage to U S Sochi Olympics.
Ulusal Terörle Mücadele Direktörü Matthew Olson da aynı oturumda Soçi'de yapılacak kış olimpiyatları öncesinde terör tehditlerinde artış olduğu uyarısında bulundu.
We have seen threat report regarding Sochi, uh, and, and this and this is what we expected given where the Olympics are located.
Olimpiyatların Rusya'da yapılıyor olması nedeniyle terör tehditlerinde zaten artış bekliyorduk.
There are a number of extremists in that area, a group Emirat Kavkaz, which is probably the most prominent terrorist group in Russia.
O bölgede bazı radikal örgütler olduğunu biliyoruz. Özellikle de Rusya'daki en önemli terör örgütü olan Kafkas Emirliği.
Matthew Olson, olimpiyatlardaki en büyük tehdidin ise sporcu ya da izleyicilere yönelik olmadığını söylüyor.
There's extensive security at those locations, the sites of the event.
Olimpiyat oyunlarının yapılacağı tesislerde ve etkinliklerde çok geniş güvenlik önlemleri alındı.
The, the greater threat is to softer targets in the area and in the outskirts, uh, beyond Sochi, where there is a, a substantial uh, potential for a terrorist attack.
Esas tehditler Soçi civarı ve etrafındaki yumuşak hedefler. Bu bölgelerde ciddi bir terör saldırısı tehdidi var.
And Somalia have improved, two of the most dangerous terrorist groups.
Dianne Feinstein, Amerika'nın ulusal güvenliğine yönelik iç ve dış tehditlerin değerlendirildiği yıllık oturumda Suriye'nin çok ciddi bir tehdit haline geldiğini söyledi.
But I think the most notable development since last year's hearing has actually been Syria, which has become a magnet for foreign fighters and for terrorist activity.
Geçen yılki oturumumuzdan bu yana göze çarpan en önemli gelişme, terör eylemlerini ve yabancı teröristleri adeta mıknatıs gibi çeken Suriye oldu. Durum o kadar kötü ki El-Kaide liderlerinden Ayman el-Zevahiri bile Suriye'deki örgütlerden birinin faaliyetlerini çok aşırı bulduğunu söyledi.
The situation has become so dire that even Al-Qaeda's central leader, Ayman al-Zawahiri, has renounced the
Afganistan'daki durumun da kaygı verici olduğunu bildiren Senato İstihbarat Komisyonu, bu ülkedeki savaşın mutlaka kazanılması gerektiğini vurguladı. Devrim Moral, Amerika'nın Sesi, Washington.
Soçi'deki olimpiyat oyunlarının başlamasına yedi gün kaldı. Ancak olimpiyat heyecanını gölgede bırakan terör tehdidi sürüyor. En büyük kaygı da Soçi'nin doğu komşusu Kuzey Kafkasya bölgesinden kaynaklanıyor. Bölge yıllardır Rusya'ya karşı bağımsızlık savaşı veren gruplara ev sahipliği yapıyor. Yakın geçmişte Volgograd'a yapılan bombalı saldırılar kaygıları artırırken olimpiyatların Rusya'ya karşı savaş yemini etmiş terör örgütlerine bu kadar yakın bir bölgede yapılması da sorgulanıyor.
Olimpiyatlar için sıkı güvenlik önlemleri alınmasına rağmen Soçi'nin yedi yüz kilometre kuzeyindeki Volgograd kentine bir ay önce düzenlenen intihar saldırılarında otuz dört kişi öldü. Saldırıların sorumluluğunu Rusya'nın Kuzey Kafkasya bölgesine konuşlanan aşırı İslamcı bir örgüt üstlendi.
The Chechen rebels have already shown that they're uh, targeting uh, trains, airplanes, transport, highways.
Çeçen isyancılar trenleri, uçakları, karayollarını hedef aldıklarını bir kez daha gösterdi.
But since Sochi was announced as a venue, there's no doubt.
Ian Von Gordon, Ohio'daki Diplomatik Koruma Eğitim Enstitüsü'nde direktör.
Since Sochi was announced as a venue, there's no doubt that cells that
Soçi'nin olimpiyatlara ev sahipliği yapacağının açıklanmasından hemen sonra terör hücrelerinin faaliyete geçtiği kesin.
to themselves. To that end, it's very likely that there's people on the staff of the who are possibly part of a cell.
Bu hücrelerdeki teröristlerin kış olimpiyatlarında görevli kadroya sızmış olması da mümkün.
Washington'daki Jamestown Vakfı uzmanı Glenn Howard, teröristlerin olimpiyat binalarının inşası sırasında da sızmış olabileceklerini söylüyor.
You've had over a hundred thousand laborers come from all over Russia to work there and Central Asia.
Orta Asya'dan ve Rusya'nın her yerinden yaklaşık yüz bin işçi Soçi'ye çalışmaya geldi.
It is impossible to verify whether all these people that have worked in Sochi as laborers.
Bu işçilerin güvenlik tehdidi oluşturup oluşturmadığını anlamak mümkün değil.
Gordon'a göre Soçi'deki teröristler birçoğumuzun görmeye alıştığı terörist tiplemelerinden farklı olabilir.
We're looking for the tall, blonde-haired, blue-eyed, beautiful young woman. That's really uh, for.
Uzun boylu, sarışın, mavi gözlü kadınlar üzerinde duruyoruz. Çeçen isyancılar saldırılarda genellikle ölen teröristlerin genç dul eşlerini kullanıyorlar.
Traditionally, uh, the Chechen uh, rebels have used usually widows soldiers.
Ama bu hep böyle olmak zorunda değil.
Von Gordon, Karadullar adıyla bilinen teröristlerden bahsediyor. Ayrılıkçı gruplar iki bin dörtte Beslan'daki okul baskını gibi daha geleneksel yöntemler de kullanıyor. iki bin dörtteki baskında yarısından fazlası çocuk üç yüz otuz dört rehine ölmüştü.
Putin has strategically located the games very close to the Caucasus, where
Putin, olimpiyatlar için Kafkasya'ya bu kadar yakın bir kent seçerek teröristlere aslında meydan okuyor.
daring those people. That creates a very dangerous situation because now you have an opportunity to give motive in an unusual or
Bu çok tehlikeli bir durum çünkü teröristlere eşi görülmemiş bir fırsat sunulmuş oluyor.
Uluslararası ve Stratejik Araştırmalar Merkezi'nden Juan Zarate, küresel bir işbirliği yapılmasını beklemiş ancak şu anda tam tersi bir durum yaşandığını söylüyor.
More and more concerned over the threat.
Rusların tehditle ilgili kaygıları giderek arttı. Moskova, Rusya konusunda oluşan güvensizlik algısından da rahatsız ve bu yüzden Amerika veya diğer ülkelerin güvenlik güçlerinin yardımını istemedi.
Rusya, kış olimpiyatlarına yakın bölgelerde yıllardır süren kanlı ayaklanmalarla savaşırken, dünya önümüzdeki günlerde spor yarışmalarının yanı sıra Soçi sokaklarında neler yaşandığını izliyor olacak. Hülya Polat, Amerika'nın Sesi, Washington.
Suriye'de rejime karşı mücadele eden muhalefetle rejim yetkililerini bir araya getirmeyi hedefleyen Cenevre iki görüşmelerinde birinci tur sona erdi. İkinci tursa on Şubat'ta başlayacak. Birleşmiş Milletler ve Arap Birliği Suriye Özel Temsilcisi Lahdar İbrahimi her ne kadar az miktarda ortak görüş oluştu dese de tarafların üzerinde uzlaşması hayli zor görünen konular hala masada. Bu konulardan biri iki bin on ikideki ilk Cenevre sürecindeki bildiride sözü geçen geçici hükümet ifadesi. Uzmanlar tarafların bu konuda kafasının hayli karışık olduğuna dikkati çekiyor. Tarafların Cenevre iki sürecinde insani yardım konusunda bile uzlaşmaya varmakta zorlanması, daha karmaşık yönetim konusunda ortak bir çözüme ulaşabilecekleri umudunu da haliyle azaltıyor. Amerika'nın Sesi'nden El Pes'in haberi.
Suriye'de iç savaş devam ederken öldürülen, yaralanan ve mülteci durumuna düşenlerin sayısı her geçen gün artıyor. iki bin on iki yılındaki Cenevre Konferansı savaşa son verilmesini ve geçiş hükümeti altında yeni bir anayasa oluşturularak genel seçime gidilmesini öngörüyordu. Skype aracılığıyla konuştuğumuz Orta Doğu uzmanı Hannah Papi'ye göre artık kimse bunun tam olarak ne anlama geldiğini bilmiyor.
At the moment, I really don't think that anyone has a vision really of what.
Şu anda kimsenin bu geçiş hükümetinin tam olarak nasıl oluşacağı konusunda ayrıntılı bir fikri olduğunu sanmıyorum. Umut verici bir öneri fakat uygulamaya geçirilmesi zor.
Geçici yönetim muhalefetle hükümeti bir araya getirmekle yükümlü olacaktı. Ancak müzakereye katılan taraflar birbirlerine karşı çok sert çıkışlarda bulundu. İletişimi Birleşmiş Milletler ve Arap Birliği Örgütü arabulucuları ile sağlayan taraflar insani yardım konusunun tartışıldığı toplantıda bile uzlaşmaya varamadı. Siyasi değişim içeren konular Beşar Esad'ın siyasi geleceğiyle ilgili. Muhalefet Esad'ın gitmesini isterken hükümet kalması gerektiğinde ısrar ediyor. King's College profesörü Reinhard Leenders, muhalefet liderlerinin bu konuda hiç taviz vermediklerini, çünkü muhalefet koalisyonunun çok sesli ve kırılgan bir yapısı olduğunu söylüyor.
They are not in a position to make.
Bu konuda taviz verebilecek durumda değiller. Çünkü bu kilit konuda taviz vermeye başladıkları görülürse bölgedeki bütün nüfuzlarını kaybederler.
Profesör Leenders'e göre Rusya ve İran baskı yapsa bile Suriye hükümeti bu konuda taviz vermeye asla yanaşmıyor.
For them, it basically, this is a struggle.
Onlar için bu, hayatta kalma savaşı anlamına geliyor ve aslına bakılırsa rejim de küçük bir grup yetkiliden oluşuyor.
Uzmanlar Cenevre'deki müzakerelerde Suriye'yi temsil eden kıdemli yetkililerin kendi işlerine son verecek ya da sürgün edilmelerine ve hapse atılmalarına neden olacak bir uzlaşmaya yanaşmayacakları görüşünde.
Eğer Beşar Esad'ın gitmesi üzerine yoğunlaşmaya devam ederlerse müzakereler hiçbir yere varmaz.
Yine de görüşmekten başka seçenek yok. Ancak taraflar tartışmaya bile yanaşmadıkları bu kilit konuda çıkmaza girmiş görünüyor. Yenal Küçüker, Amerika'nın Sesi, Washington.
Mısır'da Genelkurmay Başkanı Orgeneral Abdülfettah El-Sisi en güçlü Cumhurbaşkanı adayı. Nisan'da yapılacak seçimlerde Cumhurbaşkanı olmasına kesin gözüyle bakılan Sisi'nin ülkedeki siyasi ve toplumsal karmaşayı sona erdirip erdiremeyeceği ise merak konusu. Zira Mısır'da yıllarca süren mübarek rejiminin sona erdiği günleri Mısır'ın demokrasiye geçişinin başlangıcı olarak görenlerin umutları son dönemde yaşananlardan sonra eskisi gibi taze değil şüphesiz. İşte böyle bir ortamda Mısır'daki atmosferi Amerika'nın Sesi Kahire muhabiri Elizabeth Arrott haberinde özetliyor.
Mısır halkının ayaklanarak Hüsnü Mübarek'i devirmesinden üç yıl sonra yine milyonlarca Mısırlı bu kez bir başka generali destekliyor. Kahire'nin Tahrir Meydanı'ndaki ayaklanmanın üçüncü yıl dönümünde Mısır'da değişen bir şey var mı sorusu herkesin aklında. Mısır'da şiddet eylemleri artıyor. Kahire'de devrimin üçüncü yıl dönümünde çıkan olaylar bunun kanıtı. General Abdülfettah El-Sisi bu nedenle uzun zamandır istikrar özlemi içinde olan birçok Mısırlı'nın sevgisini kazandı. Taksici Said Ali Yasin gibileri General Sisi'nin Mısır'ı ileriye götürmede yeni bir bakış açısına sahip olduğu görüşünde.
Is very different.
Sisi çok farklı, hala genç, değişik bir kafa yapısı var.
General Sisi ve ordunun desteklediği geçici hükümet Tahrir Meydanı'nda başlayan devrimin ruhunu taşıdıklarını iddia ediyor. Yetkililere göre Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'nin devrilmesi ve Müslüman kardeşlerin üzerine gidilmesinin nedeni bu unsurların devrimci yoldan sapması. Ancak devrimcilerin bazıları için de aynı durum geçerli. Son haftalarda çok sayıda liberal eylemci tutuklandı. Gamal Eid, insan hakları savunucusu.
Genç devrimcilerin bazı talepleri yerine getirilmedi. Bu kişilere saldırıldı.
Tahrir olaylarını konu alan ve en iyi belgesel dalında Oscar'a aday gösterilen film ve son zamanlarda yaşanan bazı ayaklanmalar hükümeti kaygılandırıyor. Mısır'daki sansür kurulu belgeselin vizyona girmesini engelliyor. Tahrir olayları ise sadece siyasi değildi, aynı zamanda yoksulluğa karşı başkaldırı anlamına geliyordu. Akademisyen ve avukat Ahmet Kemal Ebu El-Mecid'e göre temel ihtiyaçlar mutlaka karşılanmalı.
If they feel that their grievances are not met seriously,
Mısır halkı eğer ihtiyaçlarının giderilmediğini, şikayetlerine yanıt verilmediğini hissederse nasıl ayaklanacaklarını kimse tahmin bile edemez. Halk baş kaldırır.
Mısırlıların birçoğu beklentilerini düşük tutup iyimser olmaya çalışıyor. Devrim Moral, Amerika'nın Sesi, Washington.
Ulusal İş Ekonomisi Derneği tarafından yapılan bir anket, Amerika'daki şirketlerin çoğunluğunun iki bin on dört ile ilgili iyimser beklentileri olduğunu gösteriyor. Ankete katılan firmaların birçoğu ekonomik büyümenin iki bin on dörtte hız kazanmasını, bunun da satışları ve kar oranlarını olumlu etkilemesini bekliyor. Ancak Amerikan ekonomisindeki toparlanma bazı sorunlar yüzünden yavaşlayabilir. Mila Arsega'nın haberi.
iki bin on üç yılının son aylarında artan satışlar iş dünyasında iyimserlik yaratmışa benziyor. Ulusal İş Ekonomisi Derneği'nin Ocak'ta yaptığı ankete katılan üyelerin yüzde yetmişi Amerikan ekonomisinde bu yıl yüzde iki buçuk ila üç arasında büyüme beklediğini söyledi. Dernek yetkilisi Ken Simonson'a göre en sıkıntılı dönem Ekim ayında hükümetin on altı gün kapanması sırasında yaşandı.
Slow unemployment, uh, respondents did see some increase. That certainly depressed investment.
Bu durum iki bin on üçte yatırımları olumsuz etkiledi.
Now, however, companies uh, look as if they're gonna invest more heavily in equipment in thirteen, according to the survey.
Ama bu ankete göre iki bin on dört yılında firmalar daha fazla yatırım yapmayı planlıyor. Bu da olumlu bir gelişme.
Ankete katılanların üçte birinden fazlası daha fazla kar elde etmeyi, yaklaşık yarısı da fiyatların yükselmesini bekliyor. Ancak sadece yüzde otuz yedisi önümüzdeki altı ay içinde istihdam yaratacağını söylüyor. Bu firmalara göre kalifiye eleman açığı istihdamın büyümesine engel oluyor.
Consistently, about a quarter of the firms, uh,
Firmaların dörtte biri kalifiye işçi bulmakta zorlandığını söylüyor.
Kalifiye eleman açığı iki bin on dört yılında yüz milyar dolarlık yüz otuzdan fazla projeye yatırım yapacağını açıklayan petrokimya şirketlerinin kronik sorunu haline geldi.
these require very specialized skills.
Bu ülkedeki işçi havuzuyla yüz otuz beş projeyi kısa bir zaman dilimi içinde gerçekleştirmek mümkün değil. Bunu yapmak için bazı elemanları ithal etmemiz gerekir ki bu da maliyeti tırmandırır, gecikme ve iptallere yol açar.
Son dönemdeki ekonomik istikrarsızlığa rağmen ankete katılan firmaların çoğu Amerika Merkez Bankası Fed'in tahvil alımlarını azaltmasının ekonomiyi etkilemesini beklemiyor. Bu arada ankete katılanların sadece yüzde yirmisi Obamacare olarak bilinen sağlık reformunun ekonomiyi olumsuz etkileyeceği tahmininde bulundu. Hülya Polat, Amerika'nın Sesi, Washington.
Amerika'nın Sesi Türkçe bölümünün yayın ve haberlerine internet sayfamızdan ya da sosyal medyadan ulaşabilirsiniz. İnternet sitemizde aynı zamanda Amerika'da yaşam ve Amerikan siyasetine dair bloglarımız da var. Sitemizdeki bloglara yorumlarınızla her zaman katkıda bulunabilirsiniz. Yayınımızın sonuna gelirken hatırlatmış olalım. Haftanın son yayınını da böylece tamamlıyoruz. Yayın ve haberlerimiz için internet adresimiz amerikanın sesi nokta com. Haftaya Washington'dan karşınızda olacağız. Amerika ve dünya gündeminin öne çıkan maddelerini aktaracağız yine. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. İyi hafta sonları.